Bodrum Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı Pedasa ve Leleg Uygarlığı Araştırma ve Uygulama Birimi tarafından düzenlenen kültür yürüyüşü on altı Kasım Pazar günü Bodrum Kalesi ve Sualtı Arkeoloji Müzesi'nde gerçekleştirildi. Arkeolog Serap Topaloğlu'nun anlatımıyla gerçekleşen etkinlikte katılımcılar Bodrum Kalesi'nin tarihi dokusunu, mimari yapısını, tarihsel süreçteki değişimlerini ve kullanım amaçlarını detaylı bir şekilde inceleme fırsatı buldu. Etkinlik belediye personelleri, turist rehberleri ve bölge halkının yoğun ilgisiyle gerçekleşti. Program kapsamında ziyaret edilen Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi'nin dünyada bilimsel sualtı arkeoloji kazılarının ilk kez yapıldığı yer olması ve Türkiye'nin tek sualtı arkeoloji müzesine ev sahipliği yapması dolayısıyla taşıdığı önem de vurgulandı. Müzenin dünyanın en saygın sualtı arkeoloji müzeleri arasında yer aldığı bilgisi de katılımcılarla paylaşıldı. Sergilenen batıklar, sualtı buluntuları ve antik ticaret yollarına dair detaylı bilgiler, ziyaretçilere bölgenin binlerce yıllık geçmişine geniş bir perspektiften bakma olanağı sundu. Etkinlikte ayrıca Bodrum'un tarihsel mirasını yansıtan antik kent kazılarından çıkan eserler ve kısa süre önce açılan Antik Çağda Enflasyon ve Alım Gücü adlı süreli sergide ziyaret edildi. Etkinlik boyunca sunulan kapsamlı anlatımlar, Bodrum'un zengin kültürel kimliğinin daha yakından tanınmasına katkı sağladı.
Serap Topaloğlu, Bodrum Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'nde arkeolog olarak çalışıyorum. Onun dışında da yaklaşık on senedir bölgede arkeolojik kazılarda ve yüzey araştırmasında da görev aldım. Tarihsel geçmişini, zenginliğini, uygarlıklar kavşağı olduğu, her bir bölgede aslında kültürel mirasımızın olduğu ve sizlere bunun birazcık farkındalığını yaratmak amacıyla başladık. Şu görmüş olduğunuz taş yapısı koyun alanı. Camla kapatmışlar. Alt kısmı aslında mezarların, yani Bizans dönemi daha erken bir döneme ait. Kiliselerde biliyorsunuz tahrip olur. Kiliselerde camiye dönüşür. Yani bu süreklilik hep antik dönemden itibaren o kutsal şey anlam devam etmiş. Şu kısımda gördüğünüz delikli taşlar e, gemilerin çapaları.
Turgut Reis tarafında yapacağımız gezide de o kaya havanlarını da göreceksiniz. O kaya çukurları bazen ezmek için bazen de sunu. Mezarın yanındaysa eğer ki yani şarabını döküyor, ritüelini gerçekleştirdi.
Yeni, yeni kitabını. Yok, kitabını değil yani şimdi ben bir
Aslında orada yılanlar varmış, yılanları atarlarmış. Buradaki iklim Türkiye'nin çoğu yerinde olmayan bir şey. Ve e, ticaret açısından, deniz açısından da çok önemli bir noktada. Mausolos o yüzden stratejik bir taşınma hareketi uyguluyor.